Fanatik ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün ekip arkadaşlarımdan Burak Özdemir'le Galatasaray Göztepe maçını değerlendireceğiz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi 3-1'lik bir galibiyet var. Çok fazla tartışılan konu da var. Hepsini konuşacağız ama ben öncelikle Galatasaray'ın oyununu nasıl bulduğunu önceki akşamki hafta içi de bir Şampiyonlar Ligi maçı oynadıktan sonra dün akşamki oyunu nasıl değerlendireceğini merak ediyorum.
Şimdi Göztepe'den başlayalım. Göztepe bu ligin bence en iyi futbol oynayan takımlarından biri. Hatta zaman zaman bence bazı haftalarda ligin en iyi futbolunu da oynuyor. Son yanlış hatırlamıyorsam son 4 haftada da tek bir tane gol yemişlikleri vardı. O da Alanya maçı olması gerekiyor. Bu yüzden bence bir de Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde hafta içinde yüksek tempolu bir maç oynaması Galatasaray için işleri biraz zorlaştırdı. Galatasaray da maçın başında oyuna girmekte bayağı bir zorlandı yani. Kontrol daha çok Göztepe'deydi ve hem Leroy Sané'nin hem de Şalai'nin zincirleme hatasının sonucunda bir gol buldular. Yani senaryo tamamen Galatasaray'ın düşünmediği veya hesaplamadığı şekilde başladı. Zor bir maç oldu ama Osimhen'in golüyle Galatasaray 1-1 beraberliği yakaladıktan sonra, çünkü o yediği gol biraz da şok etkisi yarattı.
Hı hı.
1-1 beraberliği yakaladıktan sonra oyuna daha çok girmeye başladı. Rakip kalede daha fazla gözükmeye başladı. O alıştığımız kendi iç saha performansını göstermeye başladı. Önde yoğun baskıyla. 42. dakikada da Bokele'nin atılmasıyla birlikte zaten ipler tamamen Galatasaray'ın eline geçti. Ardından ikinci yarıya başlarken Okan Hoca bir risk aldı. Bence bu bir riskti. Barış Alper'in oyundan çıkıp yerine Mauro Icardi'nin girmesi gerçekten benim çok o an için anlam veremediğim bir şeydi. E, maçtan sonra Okan Hoca'ya bunu sorduğumuzda kendisi de şey dedi: çok fazla kenarlardan orta yapmaya başlamıştık ve içeride sadece Osimhen vardı. Hani tek bir oyuncuya orta yapmamak için Icardi'yi oyuna aldığını söyledi. Icardi aslında bu maçta bir hani Osimhen gibi bir forvet oyuncusu olarak oynamaktan ziyade bir bağlantı oyuncusu gibi oynamaya başladı. Daha çok derine gelip topu alıp topu kanatlara taşıyan oyuncu oldu. Ama golünü de attı. Tabii fizik olarak hala hazır olmaması bir yana bu çocuk da bu gol işini yapıyor yani. Gol dediğin zaman da Icardi bu işin yani bir dünya ünlü markası gibi bir şey diyebiliriz yani. O yüzden ikinci yarıda hem Göztepe'nin 10 kişi kalmış olması hem de Galatasaray'ın arka arkaya bulduğu goller maçı Galatasaray adına kolaylaştırdı. Ama yani 11-11 devam etseydi ne olurdu? Onu hani çok öngörülebilecek bir şey değil ama zor bir maç olacak. Daha zor bir süreç yaşardı Galatasaray dün akşam.
Aslında biraz daha sona bırakacaktım ama sen Icardi'ye parantez açınca bence ben de oradan devam edeyim. Şimdi form durumunun zaten hali hazırda iyi olmadığını biliyoruz henüz. Okan Hoca'nın tercihini nasıl buldun ikinci yarıda oyuna alınmasını, Barış Alper'in çıkarılmasını? Nitekim galiba Icardi'nin en doğru yaptığı şeylerden biri de doğru zamanda doğru yerde olmak diye düşünüyorum ben ama Hem bu form durumunu hem de Okan Hoca'nın Icardi tercihini ikinci yarıda Barış Alper'i çıkarıp bunu konuşabiliriz bence.
Şimdi Icardi için şunu ben söyleyeyim. İkinci yarıya maçı beraber izliyorduk zaten seninle. Sana da söyledim yani, bence çok anlamsız aslında.
Hı hı.
Yani Göztepe 10 kişi kalmışken herhalde Okan Hoca biz de 10 kişi oynayalım diye düşünerek herhalde sanırım Icardi oyunu aldı dedim. Çünkü gerçekten Icardi hani fizik olarak henüz hazır değil. O yüzden de bazen takımın üstüne çok yük oluyor onun o ön taraftaki etkisizliği. Ama dünkü tarzda oynarken daha bence etkiliydi aslında geriye gelip bağlantı oyuncusu olarak. Çünkü oyun zekası çok üst düzey. Pas kalitesi çok üst düzey bir oyuncu. Yani futbol aklı gerçekten Süper Lig'in çok üstünde bir oyuncu. Bu şekilde bence çok rahatlattı. Osimhen'e de yani mesela ilk yarıya nazaran ikinci yarıda Osimhen çok daha fazla pozisyona girdi. Çok daha fazla pozisyonlar buldu. Özellikle sol kanada doğru devrilerek topu aldığında Icardi Jakobs'u rakip bekin arkasına çok kaçırdı. Oradan yapılan ortalarla Osimhen birçok pozisyona girdi. Yani ben aslında devre arasında çok anlam verememiştim. Yani en azından bir 55-60'ı bence görmeliydi Barış Alper diye düşünmüştüm. Ama Okan Hoca bir risk aldı ve riskin sonunda da kazanan oldu. O yüzden Icardi için de bence dün aslında geçmiş maçlara göre daha verimli bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Icardi için Galatasaray resmi sayfası bir paylaşım yaptı. E, Twitter hesabından Fox in the Box diye. O işte ceza sahası içindeki tilki işte. Sen dedin yani doğru zamanda doğru yerde. İşte o kaçak avcı da diyorlar bu çeşit santraforlara yurt dışında. Icardi'nin tam tanımı bu aslında. Biraz daha hani böyle fiziksel olarak biraz daha çevikliğini, hızını arttırırsa tekrar Galatasaray'ın Fox in the Box'ı olur yani.
Şimdi benim not aldığım bazı isimler var. Onları biraz değerlendirelim isterim. Bunlardan biri de Sallai. Şimdi muhtemelen sezon başından bu yana ligdeki en iyi performans gösteren isimlerden biridir bence. Her ne kadar biraz underrated kalsa da.
Kesinlikle.
Ama dün akşam bazı hatalarıyla ki golde de Göztepe'nin golünde de bir hatası vardı. Onun dün akşamki hatalarıyla beraber performansını nasıl değerlendirirsin?
Şimdi Singo gelene kadar zaten Sallai oynuyordu ve bence oynadığı her mevkide de takımın en iyi oyuncularından biriydi. Singo geldikten sonra bir yedeğe düştü ama Singo sakatlanınca tekrar döndü. Bence gerçekten elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Giydiği formanın kıymetini bilen oyunculardan bir tanesi. Hiç mücadeleden kaçmıyor, elinden geleni yapıyor. Risk alması gereken yerde risk alıyor ama dün Leroy Sané ile başlayan o hatalar zincirinde yenilen golde gerçekten çok büyük bir hatası vardı. Çok amatörce bir hatası vardı. O eleştirebileceğimiz bir konu. Ama mesela Gabriel Sara'nın golünde solda topla buluşup ters ayağıyla Yunus'a attığı top da bence takdir edilmesi gereken bir işti. Çünkü bek oyuncususun ve ters ayağınla o topu o kadar düzgün bir şekilde Yunus'a atıyorsun. Yunus da Sara'nın önüne indirdi zaten. Ondan sonrasında da gol geldi.
Gabriel Sara bence Süper Lig'deki her takımın kadrosunda bulundurabileceği kimlikte bir oyuncu. Gerçekten hani her mevkide oynayabilmesi bir yana fedakarlığı ve giydiği formanın kıymetini bilmesi çok değerli. Daha Sallai bence uzun yıllar daha Galatasaray kadrosuna yer alacaktır.
Peki Sallai'den aslında o hatalar zincirinin, yenilen goldeki hatalar zincirinin bir diğer aktörü Sané'ye geçmek isterim ben.
Hı hı.
Şimdi hakkında pek çok şey söylendi zaten. Eleştirildi epey ama özellikle son maçlardaki yükselen ivmesi zaten göz ardı edilemez. Nitekim bunda ailesinin Türkiye'ye getirilmesi gibi bazı motive edici faktörlerin de olduğu söyleniyor. Onun dün akşamki genel değerlendirmesini yapsak neler söylemek istersin?
Sané de son aslında ilk geldiğinde çok eleştirilen bir oyuncuydu. Ben de çok eleştirmiştim ama son 3 haftada, yani son oynadığı 3 maçta gerçekten kalitesini göstermeye başladı. Hani buraya alıştığını da hissettirmeye başladı. Dün yenilen golün başlangıcında hatası var mıydı? Vardı ama dün gene bence gerçekten kenar çizgiyi çok iyi kullandı. Gidiş gelişler, geri dönüşler, o takımın düştüğü yorgun an, olduğu anlarda bir pozisyon var. Göztepe hızlı bir hücuma çıkacaktı. Orada çok hızlı bir şekilde geri dönüp topu kazandı. Bence Sané yavaş yavaş Galatasaray kalitesini Galatasaray'da hissettirmeye başladı. Çok daha iyi olacak. Gerçekten maç içerisinde çok faydalı işler yapıyor. Dün gene iki tane falan böyle gerçekten muhteşem asist diyebileceğimiz pozisyonlu arkadaşlar, takım arkadaşları heba ettiler ama illaki bunlar bir yerde gol olmaya başlayacak. Sané bence artık o eşiği atladı. Daha top seviyeye çıkıp çıkmayacağını da Trabzonspor maçı, Fenerbahçe deplasmanı gibi maçlarda gösterecek.
Peki Sané şut atsın mı atmasın mı?
Sané atmak istiyorsa atsın ya. İyi oynamaya başladı artık o çünkü.
<laughs> Şu an atabiliyorsa atsın.
<laughs> Evet.
Peki bir diğer konuşmak istediği isim bence gecenin yıldızlarından biri Gabriel Sara. Onun da kızı stattaymış. Aynı muhtemelen de zaten buna dair de bazı açıklamaları var. Hani ben aslında tamamen okumadım ama hani kızının uğur getirdiğine dair. Onu nasıl değerlendirirsin? Ayrıca da yenilseler de yenseler de ki puan kaybı olsa da çok sempatik bir adam.
Yani Gabriel Sara zaten oynayacağını bekliyorduk. Çünkü Torreira'nın babasından dolayı Uruguay'da olmasından sonra Lemina ile Sara.
Hı hı.
Ama işte maç 11'e 11 devam ederken oraya işte Lemina ve Sara'nın üzerine 3 kişiyle baskı yapmaya başladığında Göztepe, Galatasaray orada biraz sorun yaşadı aslında, yaşamadı değil. Ama sonra 10 kişi kaldıkları zaman daha fazla alan bulmaya başladı Galatasaray. Sara bence şey yani pas kalitesi çok üst düzey. Sağ iç koridora girdiği zaman daha da etkili olan bir oyuncu ki Norwich City'de zaten daha çok sağ iç kullanan bir oyuncuydu. Gene golü de zaten sağ iç bölgesinden attı.
Ayakları bence çok güzel ayaklara sahip bir oyuncu. Çok yumuşak bilekleri var. Daha efektif kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ama şu an fizik olarak onun da biraz kat etmesi gereken yol var. Çünkü uzun bir süre e, oynamadı, çok az süre aldı. O ritmini kaybetti. Dün ama gene eski Sara olabileceğini sinyallerini verdi. Ben çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü o bu takımın maestrosu olabilecek bir isim. Gerçekten o kaliteye sahip. Çünkü yani ilk geldiği sezon hatırlarsan Brezilya milli takımına seçilir mi seçilmez mi diye falan düşünüyorduk. Sonrasında bir düşüş yaşadı. Biraz da sakatlıkların da bence etkisi oldu bunda. Bir de bir dönem Okan Hoca'nın ideal 11 arayışları da bunda etkili oldu. Şu an bence orta sahada takımın yaratıcı oyuncu rolünü üstlenebilecek birkaç kişiden biri. Galatasaray için çok önemli. Dün de bir Metin Oktay selamı vermiş maç bittikten sonra sahaya çıkıp Galatasaray'ın ortasındaki Sara yazısının önünde.
Evet.
O da bence çok güzel düşünülmüş. E, ben onun için daha önce şey demiştim, ilk geldiği sene Saradona demiştim. Tekrar umarım Saradona olarak izleriz onu.
Ama onun Galatasaray'daki bu sürecinde inişli çıkışlı olduğu dönemleri aslında biraz da alışkınız. Zaman zaman yapıyor bunu.
Evet, düşebiliyor yani, o bence biraz da şeyden de kaynaklanıyor olabilir. Okan Hoca bütün oyunculardan faydalanmaya çalışıyor. Sürekli hani bir oyuncu sürekli oynatmıyor. Hani bazı oyuncularda şey vardır yani, sürekli oynadığı zaman ondan en iyi verimi alırsın. Sara da biraz bu türde bir oyuncu. Ama Şampiyonlar Ligi'nde o kadar üst düzey bir performans göstermeniz gereken bir maçın ardından lig maçına çıkıyorsunuz. Ve öyle bir lig oynanıyor ki yani en ufak bir hatanızda liderliği de kaybedebilirsiniz. O yüzden Sara daha fazla süre alacaktır ve daha faydalı olacaktır. Ondan beklenen skor yapmak ve asist yapmak. Gol ve skor istiyor. Gol ve asist istiyor taraftar ondan. O da bence artık dünle beraber bunun ışığını yaktı.
Oyuncu oynatıp oynatmama konusuna değinmişken benim de notlarım arasında Eren Elmalı var. Şimdi aslında formda başladı sezona epey ve ardından yedeğe çekildi. Şimdi artık hamle oyuncusu olarak görüyoruz onu. Onun yedeğe çekilmesi sence e, doğru mu yanlış mı? Merak ediyorum. Hani bunu aslında özellikle merak ediyorum ki golle de başlamıştı sezona.
Ya Eren bence evet, Kayseri deplasmanında falan o Barış Alper'in kadro dışı olduğu dönemde gollerini de attı. İlk iki haftada sanırım iki gol attı.
Hı hı.
İyi, çok iyi başladı sezona. Ama şöyle bir şey var ki İsmail Jakobs hiç akıllarda olmayan bir performansla geri döndü. Ve Liverpool maçında pik yaptı yani. Eğer Avrupalı scoutlar falan izlediyse bence İsmail Jakobs'u transfer listelerine eklemişlerdir. O yüzden şu an bence Galatasaray'da en son kesilecek adam, iki tane oyuncu söylesen biri Osimhen'dir, biri de İsmail Jakobs'tur yani.
O yüzden Eren'in şu an önündeki oyuncu çok iyi. Eren de bence sorun etmiyor ve oynuyor. O da sırasını bekliyor. İlla ki onun da oynayacağı zamanlar gelecek. Böyle oyuncuların hani huzursuzluk çıkarmadan, siyah ekran atmadan falan böyle beklemeleri de taraftar ödüllendirir. Bunları unutmazlar yani. Eren karakterli de bir oyuncu. Çok da akıllı bir çocuk. Bence o da sırasını bekliyor. Zamanı geldiğinde o da oynayacak. Çünkü şu an İsmail Jakobs'u gerçekten kesebilecek bir oyuncu yok.
O zaman siyah ekran demişken, madem öyle bunu kendin istedin. Ben konuyu yine Barış Alper'e getireceğim. Şimdi taraftarla arasında garip bir bağ oluştu.
As.
Bir şeyler oluyor, alkışlanıyor. Bir şeyler oluyor, taraftarı gidiyor. Ben hani camianın onu kazanmaya çalışmasını anlarım tabii ki. Çünkü hiçbir camia kendi sporcusunu kaybetmek istemez. Kalp kırıklığı olsun istemez ama dün akşam da zaten ikinci yarıda kulübeye çekti Okan Hoca onu. Onu nasıl değerlendirmek istersin? Hani son dönemde hakkında çok pozitif şeyler söyleyemiyoruz ne yazık ki.
Transfer süreciyle ilgili bu konu kapandığından beri, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek kapattığından beri bence oynadığı maçlar arasında bir tek Liverpool maçında iyiydi.
Hı hı.
Onun dışında ben herhangi bir maçta iyi bir Barış Alper izlediğimizi düşünmüyorum. Dün Galatasaray taraftarı kolay kolay oyuncu kaybetmeyi sevmez. Kolay kolay da oyuncu kaybetmez. Hani gidilebilecek son ana kadar da gider. Barış Alper de şu an ondan dolayı bu kadar destek veriliyor. Çünkü Barış Alper Galatasaray taraftarı gerçekten çok sevdiği bir isim. Ama o dönemde yaptıkları da insanlarda kırgınlık yaratmadı mı? Tabii ki de yarattı. Şimdi mesela dün taraftarlar tribüne çağırdığında başımın üstünde yeriniz var işareti yapıyor tribüne. Ama bunu mesela sahada çok göremiyoruz. Yani dün çok da kötü değildi bu arada. Dün atılan golle, ilk golle payı da vardı. Gene birkaç tane pozisyonda iyi çıkışlar yaptı. Dün daha iyiydi aslında ama şimdi neden Barış Alper tepki gördü, ıslıklandı? Çünkü insanların ondan beklentisi var. Eğer bir beklentileri olan bir oyuncu olmasa mesela ıslıklanmaz. Ahmet Kutucu'nun da çok kötü maçlar oldu ama mesela hiç ıslıklanmadı. Mesela bunu düşünmesi lazım Barış'ın. Çünkü ondan bir beklenti yok. Senden beklenen ondan beklenmiyor. Senin üzerine bir Galatasaray inşa ediliyor. Yani sen bu takımın en önemli parçalarından, en önemli zincirin o işleyen çarklarından birisin. Ama sen bir anda siyah ekran falan attığın zaman taraftarın stada gelen 50 bin taraftarın 50 bini daim düşünmek zorunda değil. İnsanların da ıslıklama gibi bir özgürlüğü de var. Beni niye ıslıklıyorsunuz da diyemezsin. Çünkü sen ıslıklanmayı hak edecek şeyler yaptın maalesef. Yani ıslıklanmasını ben doğru bulmuyorum maç içerisinde ama yani ıslıklanmayı hak edecek şeyler de yaptın. Mesela o siyah ekran atmalar, işte ne bileyim böyle tavırlar. Yani hoş şeyler değildi ama Barış bunun bence olumlu tarafından bakmalı. Çünkü taraftarın ona tepki göstermesinin asıl nedeni hem çok sevmeleri hem de ondan bir beklentileri olması. Mesela Yusuf Demir Geldiği günden beri şu maçta Yusuf Demir iyiydi diyebileceğimiz bir maçı var mı? Yok.
Yok.
Islıklanmıyor. Niye? Çünkü taraftarın ondan bir beklentisi yok. Taraftar sana verdiği değeri ona vermiyor. Senden beklediklerini ondan beklemiyorlar. Senden bir Osimhen, bir Icardi, bir Torreira, bir Sara performansı bekliyorlar çünkü. Sen bunu yapabileceğini de gösterdin ve yaptın da. Yapabilecek de bir oyuncusun. O yüzden bence Barış'ın çok fazla sağ dışı mevzulara takılmadan kılavuzunu da değiştirerek yeniden takımın içinde eski Barış Alper olabilirse, ki olabilecek bir potansiyeli var. Onu da yavaş yavaş göstereceğini ben düşünüyorum. Tekrar gene o Premier Lig takımlarının, Serie A takımlarının izlediği Barış Alper olacaktır. Ama çok da taraftara beni ıslıklayamazsınız gibi şeylere de girmemek lazım. Çünkü insanlar oraya ceplerinden, boğazlarından artırdıklarını verip o tribüne geliyorlar ve en iyi performansı görmek istiyorlar. Görmedikleri zaman da demin dediğim gibi 50 bin taraftarın 50 bini de aynı düşünmek zorunda değil. Kimisi ıslıklanmanın yanlış olduğunu düşünürken kimi de ıslıklayabilir.
Ki dediğin gibi muhtemelen onun yerinde başka biri olsaydı şu an çok daha farklı şeyler konuşuyorduk.
Bir de Barış Alper şunu da unutmamalı ki bu ülkede milyonlarca genç çocuk onun yerinde olmak için her gece yatarken Allah'a dua ediyor. Bulunduğu yerin de kıymetini bilmesi gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Peki gecenin en çok konuşulan konusuna geçelim. Bir kırmızı kart kararı. Bokele'nin gördüğü bir kırmızı kart var. Şu an baktığımızda hani ikiye ayrılmış durumda. Öncesinde Osimhen'in bir müdahalesi olduğu yönünde yorumlar var.
Hı hı.
Kırmızı kartın doğru olduğu, doğru bir karar olduğu yönünde yorumlar var. Bu kırmızı kart hakkındaki düşüncelerini merak ediyorum.
Şimdi bu pozisyona ikinci sarı kart hatalı diyenler için şunu söyleyebilirim. Kendileri tenis ya da basketbol izlemeye yönelmeleri gerekiyor. Çünkü bu pozisyona kırmızı kart değil demek için futbolu daha önce izlememiş olmak gerekiyor. Net bir şekilde Osimhen'in suratına orada bir vurulan bir dirsek var. Bu da ikinci sarı kartı gerektirir ve kırmızı karttır. Öncesinde Osimhen'in bir fotoğraf çekip koyuyorlar oraya. Bir eli Bokele'nin kafasından üstünde diye. Yani oyun biraz da bu oyun aslında temas oyunu. Darbe olmadığı sürece birbirlerinin omzuna da elini koyabilirler. Birbirlerinin kafasına da elini koyabilirler. Bunlar çok problem değil ama Bokele'nin yaptığı hareket direkt suratına yapılmış bir hareket. Osimhen vay efendim niye bu kadar yerde kıvranmış falan filan diye konuşanlar var. Osimhen'in suratında onlarca vida var. O maske takmasını gerektirdiği için ve suratına gelen darbelerde dikkat ederseniz daha da agresif olabiliyor aslında Osimhen. Tartışmaya girebiliyor. Yani bu dediğim gibi eğer Bokele'nin yaptığı hareket sarı kart değil diyen varsa tenis izlesin ya da basketbol izlesin. Orada bence aradığını orada daha çok bulacaktır. Bence net bir şekilde ikinci sarı kart ve kırmızı kart doğru.
Asıl burada bence gecenin konusu olacak olan problem Galatasaray'ın attığı ilk golde Özgür Yankaya'nın Oğuzhan Çakır'ı VAR'a davet etmesi. Yani bu Türk futbol tarihinin skandallar listesinde ilk 10 sıraya girebilecek bir skandaldır. Özgür Yankaya'nın daha önce Galatasaray ile Başakşehir arasında Rams Park'ta oynanan bir Türkiye Kupası da hakemlik yapmışlığı var ki zaten o maçtan sonra Galatasaray'ın aslında bir tepki koyup kendi maçlarını istememesi gereken bir adamdı. Bir hakemdi diyeyim daha doğrusu. Ama devam ediyor. Özgür Yankaya dünkü o Oğuzhan Çakır'ı neden, ben o VAR kayıtlarını çok merak ediyorum. Umarım şeffaf ve açık bir şekilde yayınlanır. Neden çağırdığını biz de öğreniriz. Çünkü yani yan hakemin kaldırdığı bayrak zaten fecaat. Göztepe'li oyuncudan giden topa bayrak kaldırıyorsun. Offside yok. Hadi o görmedi diyelim, anlık bir pozisyon. VAR'daki nasıl görmedi? Faul var mı diye acaba diye çağırıyorsan o daha büyük skandal. Faulle uzaktan yakından alakası yok. Yani bu MHK'nin hakemleri Süper Lig'den alt lige kadar her ligde çok büyük hatalar yapıyorlar ve MHK ya da TFF bir aksiyon almıyor. Bu insanları biraz tedirgin ediyor. Umarım yakın zamanda hem federasyon hem de MHK bu konuda umarım bir adımlar atar. Çünkü gerçekten Türk futbolu çok daha iyi hakemler hak ediyor.
Peki, bundan birkaç yayın önce şunu demiştim, ben de not almıştım. Galatasaray'ın 1 Kasım'a kadar çok zorlu bir fikstürü var. Ve o fikstürün 1 Kasım'da oynanacak en önemli ayaklarından biri de Trabzonspor derbisi olacak. Yavaş yavaş yayının sonuna doğru gelirken ben Trabzonspor derbisine de biraz değinmek isterim. Sence neler bekliyor Galatasaraylı taraftarları Trabzonspor derbisinde?
Bence bu sezon ligde en iyi transferleri yapan takımlardan biri de Trabzonspor. Yani aldığı oyuncuların hemen hemen tamamından verim alabildi. Bir tek o bir sakatlığından dolayı ben bir risk aldım dediği oyuncu var Fatih Hoca'nın. O daha hazır değil ama onu da hazır edecektir. Fatih Tekke bence Trabzonspor'da şu an harikalar yaratıyor diyebilirim ben. Kendisinden milyon dolarlarca yüksek bütçeli takımları geride bıraktı ve Galatasaray'ı şu an ikinci sırada takip eden takım konumunda. Galatasaray mesela dün akşam bir ters bir skor yaşamış olsaydı belki önümüzdeki hafta Trabzonspor liderliği bile alabilirdi Galatasaray'dan. Oyuncuların bence bir oturan oyunu da var. Fenerbahçe maçında 10 kişi kaldıktan sonra çok kötü bir Trabzonspor izlemiştik ama hem 10 kişi kalmış olmanın hem de daha sezonun çok erken bir bölümü olmasının bir payı vardı. Takım daha hazır değildi. Oyuncular daha birbirlerine alışmamışlardı. Ama Trabzonspor'da artık oyun oturmuş bir sistem ve oyun var. Her ne kadar taraftarları tribünlere pek gitmese de diyeyim. Çünkü bence hak ediyor bu takım. Gerçekten o tribünlerin hınca hınç dolmasını hak ediyor.
Trabzonspor ligin bence en tehlikeli takımlarından bir tanesi. Çünkü oynatmaya çalıştıkları sistem de Galatasaray'ı zorlayabilecek bir sistem. Onuachu, ona da ayrı bir parantez açmak lazım. Gerçekten şu ana kadar Süper Lig'in bence Süper Lig maçlarını sadece göz önüne alarak söylersek en formda iki forvetinden bir tanesi. Çok tehlikeli bir oyuncu. Pazar günü de Galatasaray sorun çıkarabilecek bir takım. Sadece bence en büyük sorunları çok fazla pozisyon veriyorlar kalelerinde. Hücum futbolu oynuyorlar daha çok. Bu da normal ama o zamanlarda da Onana gerçekten hani Manchester United'daki sıkıntılarından sıyrılıp gelmiş bir Onana olarak karşımıza çıkıyor. Pazar günü de Galatasaray'la Trabzonspor arasında bence gerçekten futbola doyabileceğimiz güzel bir maç izleyeceğiz diye düşünüyorum ben. İki teknik direktör de rakip analizi ve taktik üzerine çok kafa yoran teknik direktörler. Galatasaray'ın hem iç sahada olması hem de takımın yavaş yavaş ritmini bulmuş olması, formda olması Galatasaray'ı bir adım önde gösteriyor ama bir yandan da Davinson Sanchez yok. Singo'nun olup olmayacağı henüz belli değil. Hoca bu hafta bakacağız dedi. Ben çok olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden iki takımın da gol atacağı ama sonunda Galatasaray'ın kazanacağı bir maç olacak gibi duruyor.
Ardından da çarşamba günü Ajax deplasmanı var. Bunu da hesaba katarak aslında neler göreceğimizi ki iki tempolu maç olacağı benziyor. Bakalım neler olacak.
Evet.
Bu arada tam sonlandıracağım diyorum ama ben Göztepe'ye de ayrı bir parantez açmak isterim. Çünkü muhtemelen bu sezon en keyifli izlediğimiz oyunu sergileyen takımlardan biri. Belki dün akşam 10 kişi kalma gibi bir şanssızlıkla karşılaştılar ama bu onların ne kalitesinde bir fire olduğunu gösterir. Ne de farklı bir durum ve dediğim gibi bence ligin en keyifli oyunu izleten takımlardan biri.
Yani bir de şunu da söylemek lazım. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta üçlü savunma oynamak istedikleri zaman ya yönetimler engel oluyor ya da taraftarlar tepki gösteriyor ama Göztepe bence üçlü savunma nasıl oynanırın dersini veriyor Türkiye'ye.
Kesinlikle öyle. Abi teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Yine çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim, senin de ağzına sağlık.
Artık Trabzonspor maçından sonra da yine hem Ajax maçını değerlendiririz hem de Trabzon maçının değerlendirmesini yaparız.
Tabii ki.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz efendim. Ekip arkadaşlarımdan Burak Özdemir'le Galatasaray Göztepe maçını değerlendirmeye çalıştık. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.